I love the chase and the hunt, and I set
Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Başlıyoruz. ABD'den gelen son veriler gayet güzel. İçimiz açıyor Bitcoin için. Çünkü Fed'in faiz artış beklentisini daraltıyor. Nedir bunlar? Birincisi zaten işsizlik maaşı başvuruları yükseldi. Büyüme oranları düşürüldü. Bunlar güzel. Fed zaten işsizlik olsun istiyor abi. İşsizlik yükselirse bunu insanların ekonomik açıdan zorda olduğu bir gösterge olarak yorumlayacak. Çünkü insanlar işsizlik, yoğun işsizlik altında gideyim de ya işte kanka işte iPhone'un yeni modeli çıkmış gideyim de onu alayım demezler. Herhangi bir şey almada böyle almayacakları için aslında enflasyonda yukarı yönlü tetiklememiş olurlar. Bunlar güzel yani. Ve tabii bu arada Bitcoin ile ilgili de bir şey var. O olursa büyük bir patlama yapabilir. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi ama onun dışında kriptolarda biliyorsun yapay bir yükseliş beklentisi var. Bir yandan bu göstergeler geliyor ama işte teknik göstergeler ve işte ayı sezonda bu durumu frenliyor. Ve tabii frenlemek isteyen sadece bunlar değil. İşte SEC'nin kripto olarak kafa göz daldığı bir realite varken dünyada Avrupa Parlamentosu da kripto borsalarının çekim limitini 7000 euroya düşürmek ve anonim cüzdanlara yapılacak kripto transferlerini de 1000 euro ile sınırlamak istiyor. Kara parayı aklamayı bitirmek ve işte kim ne yapıyor'u görmek istiyoruz diyorlar ama bunu görmek istedikleri ilk an akıllarına gelen herhalde ilk şey yasaklamak. Düz mantıkla haklı olabilirsin evet ama yeni dünyada bu kadar yasakçı zihniyetlere kesinlikle yer olmayacak. Bunu da yaz kenara. Öte yandan büyük jüri Trump'ı suçlu buldu. Bak bugünün çok flash gelişmesi. Manhattan'a gelip eski ABD başkanının teslim olması bekleniyor. ABD tarihinde ilk defa eski bir başkan bu şekilde suçlu bulunuyor ve gözaltına alınması bekleniyor. Yani mahkemeye çıkacak, en iyi ihtimalle de kefalette serbest kalacak, en kötü ihtimalle de tutuklanacak. Tabii bu olayla ilgili komplo teorileri de dönüyor bir yandan. Bu iş piyasalara nasıl yansır buna da bakacağız. Evet, herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar, destekler, dirençler hepsini bu videoda masaya yatırıyoruz. Beni desteklemek içinse ne yapman gerektiğini artık çok iyi biliyorsun. Eğer abone değilsen ücretsiz şekilde abone olabilirsin. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşabilirsin ve yorumlarını da yazabilirsin. Bu arada dün ne yaptık? ChatGPT 3.0'la bir altcoin sepeti oluşturdum. Bu videoya, eğer bu videoya şu an izlediğim bu videoya da 1000 like gelirse hemen anında ChatGPT 4'le de daha özel belki de bir özel bir altcoin sepeti oluşturacağız. Evet, welcome on board. Bam bam başlıyoruz. Bu arada şöyle bir 30 saniyelik bir duyurum var. Çünkü kimileri için iyi bir fırsat olabilir bu. Bitget'ten senin için güzel bir fırsat kopardım aslında. KYC dediğimiz kimlik doğrulamayı yapmaya gerek olmadan 20 dolara kadar kazanabiliyorsun. Bunun için bu videonun açıklama kısmına bir link koydum. O linkten üye olan herkes direkt zaten çat diye 5 BGB token kazanıyor. Borsanın kendi token'ını kazanıyor. Sonrasında da en az 50 dolar yatırırsan 5 BGB token daha kazanıyorsun. İlk spot işlemde 100 dolarlık hacim yaparsan ve kazanıp kaybetmen önemli değil bu arada.
5 BGB token da alabiliyorsun. Sonrasında da 1000 kişiyle sınırlı olmak üzere 50 bin dolardan fazla hacimde de 10 dolar daha ekstra kazanılabiliyor. KYC, dediğim gibi KYC gerekli değil, bunu söyleyeyim. Evet, yani 7 Nisan'a kadar süresi var. Hızlı olan kazanır. Linki açıklama kısmında var. Bu arada referanslardan gelecek gelir de ben hediyelerle falan dağıtacağım zaten. Yani oradan gelecek 5 dolar 10 dolar falan, onun derdinde değilim yani, onu da söyleyeyim. Evet, şimdi kankalar devam ediyoruz. Açıklama kısmında link var. Bir önceki videoda ne dedik? ABD'nin Wall Street'in parasını kriptolara sokmasını sağlayıp, yani bir anlamda adeta parasını verip kripto piyasasını satın aldığı bir dünyadayız, değil mi? Ve Çin ve Rusya'nın yeni finansal düzende kriptoları boş bırakarak nasıl büyük bir hata yaptığından bahsetmişim. Bu arada sesim hala kötü ama işte derme çatma gitmeye çalışıyoruz. Sonra şu haber direkt gözüme çarptı. Çin, Rusya, Hindistan, Brezilya, Güney Afrika yok mu abi? Hepsi yeni bir para birimi geliştiriyormuş yani böyle. Bakın aslında beni bu haberler çok da heyecanlandırmıyor. Sen bir parayla ne yapacaksın kardeşim? Ne yapacaksın? Çin yani 2018'den beri yuan geliştiriyor. 2018-2019'da bunun testlerini yaptı. Sen ne yapacaksın? Fonksiyonu ne? Doların yıllardır konuşulan ama bir gram yol kat edilmeyen şu hegemonyasını bitirebilecek misin mesela? Ya da bitirmek için ne yapacaksın? Onlar açısından sorulması gereken kritik soru bu. Yoksa kriptolarda da diyorum ya, her gün onlarca yeni kripto çıkıyor. Fonksiyonu olmadıktan sonra ne işe yarar? ABD güçlü kalmaya devam ettikçe dolar hegemonyası da bitmez. Bak buradan popülist söylemlerle daha fazla izlenme kasmak için falan yok dolar şu tarihte bitecek, yok bu olunca bitecek diyebilirim ama kısa ve orta vadede bence öyle bir durum yok. Bunu da söyleyelim. Tarihler 28 Ekim 2016'yı gösterirken Trump başkanlık seçim kampanyası sırasında eski porno yıldızı Stormy Daniels'la ilişkilerini kamuoyuna açıklamaması için kendisine 130 bin dolarlık bir ödeme yapıyor. Şimdi o olaya geldik ve gizlilik anlaşması imzalatıyor. Trump'ı tutuklanmaya götüren mevzu. Trump'ın kendisi imzalamasa da aslında bu sözleşmeyi avukatı imzalıyor. Manhattan'dan büyük jüri, bak şöyle gösteriyorum. Büyük jüri tam da bir sene sonra olacak 2024 başkanlık seçimleri öncesinde Trump'ı suçlu buluyor ve Trump'ın teslim olması bekleniyor şu an. Bu jüri bir yandan da güncel başkan Joe Biden'ın da işini yapıyor da deniyor bir yandan. Yani belki bir ihtimal hani şu an kefaletle de serbest kalabilir. Tutuklanırsa da başkanlık sistemindeki imajı da bir yandan yerle bir olur. Yani hatta tutuklanmadan bile olabilir yani şu anki tarafta. Bunun piyasalara yansıması ne olur ona bakalım aslında. Şu an olmaz. Bence piyasalara yansıması şu an olmaz ama ABD'de bu iş bir başkanlık krizine yürürse, iş Joe Biden'a varırsa o zaman tepki satışları da görebiliriz. Yani burada bu işin işte arka bahçesinde Joe Biden'ın olduğuna yönelik bir takım bilgi, belgeler falan böyle sızarsa bunların tabii ki de borsalara, kriptolara yansıması olabilir. Bugünlerdeki gelişmeleri takip etmek o yüzden önemli. Yani Komplo teorileri de bir yandan ortaya çıkmaya başladı. Evet, Bitcoin tabii ki şu an ne kadar kanka? 28 bin dolar civarlarında, 29, 27.800 falan. Normal şartlarda aslında biliyorsun buralardan deli gibi yükselmesini bekliyorduk. Bekleriz yani normalde. Fakat Fed'in işte faizleri artırması, dolar yakması falan derken zaten bu işleri biliyorsun. Bu iş şu an bekliyor abi. Ama ben geleceğine inanıyorum. Yani bu beklenti seviyelerinin işte 80 bin, 90 bin dolarların, hatta 100 bin dolarların geleceğine inanıyorum. Kişisel olarak bu bir yatırım tavsiyesi değil. Aynen 2018 ayı sezonunda olduğu gibi bu iş ne kadar uzarsa elimizdeki ok, bak bir ok düşün, tamam mı? Bir metafor yapıyorum. Bir ok düşün, elimizdeki ok da o kadar gerilir. Zaman geçtikçe gerilir. Ya ve zaman aslında bizim lehimize işler. Sonrasında da ki işte o ok gerildikçe de yükselişin çok daha sert olacağını düşünüyorum. Piu diye gider böyle yani. Tabii ki neler olacak göreceğiz. Evet, bu arada başka başka neler var? Mesela işte şey deniyor ya, işte ABD işte Binance'e yürüyor vesaire diyoruz, hatta bu analizleri yapıyoruz. Bunun belki de şöyle bir grafik gördüm, direkt paylaşmak istedim. Yani şunu gördüğüm an ABD Binance'a yürümesinde ne yapsın dedim yani. Tabii ki suçlu suçluluklar, haklı haksız onlar olabilir ama baktığın zaman Binance'ın şu piyasada rezervine baksana abi. Diğer bütün borsaların şu beyaz olan borsalardaki paralar çekilirken Binance'e oluk oluk para akıyor abi. Yani aslında Binance günden güne daha da devleşiyor. Baktığın zaman tam tersi gidiyor. Bak borsalardan para çıkıyor, Binance'e para giriyor. Böyle bir durumda Amerika'nın da hoşuna gitmez. Şimdi borsalardaki, daha doğrusu dünya piyasalarındaki açlık ve korku endeksine bakıyoruz. Fear'dan birazcık nötre gelmiş ama buna birazcık şu da etkili olabilir. İşte verilerin, demin söylediğim işte işsizlik verilerinin olumlu gelmesi. Kötü geldi ama kötü olan şey şu an olumlu bir şey bizim için. Başta anlattım. İşte 3 Mayıs'taki FED toplantısında faizlerin ya şu anki beklenti şu. Yani ya işte şu anki seviyede tutulur. Yani faiz artışı olmaz, düşürme veya artış olmaz. Ya da işte 25 baz puanlık bir faiz artışı olabilir. Şu an %57 oranında %20, yani 25 baz puan fiyatlanıyor. Durum bu. Durum bu. Ama yani bakıyorsun bir yandan veriler güzel geliyor ama spot piyasa, ya daha doğrusu borsa bunu desteklemiyor. Borsaya bakıyorsun abi. Borsa şu an Fed'in kızacağı yerlerde geziyor. Yani borsanın düşmesi lazım. Bunlar olmuyor. DXY de aynı şekilde tam tersi şekilde aslında yükselmesi lazım. O da yükselmiyor yani şöyle bakıyoruz. O da yükselmiyor. Yani gıdım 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 yani cılız. Normalde şuralara, şu geçen çizdiğim yerlere 105'lere gelmesi lazım. İşte bunlar cılız. Yani demek ki yatırımcı çok fazla güvenmiyor burada. Piyasalara baktığımız zaman Açlık ve korku endeksi kriptolarda 63, bence fazla. Bence fazla. Evet, para nereden nereye? Para kriptolardan çıkıyor. USDT'de var. Yani burada ya kriptolardan gerçekten çıkıyor ve dolara gidiyor. Daha doğrusu Tether'e gidiyor ve ya da Tether bol bol basıyor. Bence ikisi de var yani burada. Peki para şöyle bir baktığın zaman güncelde bakıyoruz şöyle bir. Evet, para yine Amerikan dolarından Tether'e gidiyor. Euro'dan Bitcoin'e gidiyor. İşte TL'den BUSD'ye gidiyor. Biz abi TL'ci, biz BUSD'ciyiz ya. Ben bunu gördüm. Ne zaman burada TL'yi görsem ki her zaman görüyoruz. Hep burada BUSD var abi. Hiç böyle Bitcoin'e gidişi çok fazla görmüyorum ben TL'den. Evet, devam ediyoruz kankalar bu kötü sesimizde. Şimdi boğalarla ayıların savaşında aslında boğalarla ayılar birazcık şu an havlu atmışlar gibi. Yani 27.300'lerde bir destek var ve onun üstünde 28.000'lerde var ama her ikisi de çok cılız. Peki piyasalarda son 30 dakikadaki durumlar ne? Biraz daha shortlar ağırlıklı. 1 saate bakalım. 1 saatte biraz daha dengede. Peki hangi coinlerden patlıyor insanlar? Bitcoin, Ethereum, SXP, Arbitrum, Litecoin, XRP, EOS, işte Coin98, Mask, Aptos, FTM gibi. Genelde 4 saatte longlar patlamış, 1 saatte shortlar. Yani piyasa yönünü bulmaya çalışıyor. Bitcoin'in peki şöyle, hatta şunu şöyle alalım bir saniye. Evet, borsalardaki yani kurumsalların desteğine bakıyoruz. Kurumsallar aslında eski havası, eski heyecanı geçmiş, şu bankacılık krizindeki heyecan yok. Ama yine de yani şey değil yani satış koymuyorlar. Yine de ortalamanın bir miktar üstünde alıyorlar ama böyle yaldır yaldır bir durum yok. Ama Bitcoin'de köpük var mı? Hala var. 1.42'lerde MVRV score. Bu normalde 1 aslında 0'ı. 1'de ise köpük yok anlamına gelir piyasaya göre. 84'lere düştüğü zaman 16.000'ler mesela ucuzdu. Dip diyorduk. Ha, dibin dibi de olabilir. Ama o zamanlar ucuz. O zaman 89-88'lerde falan geziyordu yani. Şu an 1.42. Güncel tarafta da Bitcoin'in adil fiyatının işte 19.700 civarı olduğunu düşünürsek, daha doğrusu hani 20'de yuvarlayalım ki burada beyazla 19.700 gösteriyor zaten. Hani evet, birazcık bir köpük var yani ama göreceğiz. Evet, Bitcoin'in zincirine baktığımız zaman yani 28.500 bölgesi. Oralarda kapı gibi bir direnç var. Destek nerelerde var? 26.800 27.700 arasında. Yani 20, şu an Bitcoin 27.700'ler ya, hemen arkasına bir 1000 dolar çıkın şöyle eksiye gidin 1000 dolar. O 1000 dolarlık bölgede bayağı yani orta şekerli bir destek var. Onun arkasında da 26.000 dolarlarda destek var. Biraz arkasında çok cılız 25 yani fena değil. Ama yani şimdi mesela dirence bakıyoruz, 28.500 diyoruz ama onu kırarsak yani 29'lar bile gündeme gelir. Yani orada çok büyük bir direnç yok.
Ama ben mesela paldır küldür bir düşüş bekliyor muyum? Hayır, beklemiyorum. Geçenki düşüşlerde de söylemiştim bunu. Sonrasında toparladı. 20 bin doların üzerinde kaldığı bir dünyada Bitcoin. Ben orada paldır küldür bir düşüş beklemem. Evet, devam ediyoruz. Peki CME'de bir boşluk var mı? CME'de bir boşluğumuz şu an güncelde. Yani daha doğrusu var şuralarda 20 bin dolarlarda ve tabii aşağılarda. Daha da aşağılara hiç konuşmayalım istersen. 9600'lerde falan var orada. Onlar ayrı hikaye. Ama ben bekliyorum yani onu. Şimdi kanka şu an güncelde o çalışan yani yeni bir şey yok. Peki Bitcoin'in teknik analizine bakalım. Orada neyimiz var? Şu an Bitcoin 27.800'lerde destek. Şöyle bir, evet, desteğe bakalım. Destek bölgemiz, hops bir dakika, şöyle yaptık. Evet, destek buralarda biraz altına sarkıyor. Yani 27.600'lerde desteğimiz var. Altına sarkarsak 26.900'ler gelir. Yani 27.000 şu bölge zaten birazcık böyle bir artık psikolojik gibi de çalışmaya başladı 27.000 dolarlar. Yani bunun altına sarkarsak 26.800 ve arkasından işte bir ön sonraki kademe olan 25.800'ler masaya gelir ama şu an için bence ona öyle bir durum yok. Ya bunu tabii buraya gelmesi için bir hikaye lazım. Yani olumsuz veya olumlu bir hikaye lazım şu an Bitcoin'in çıkış yapması veya düşmesi için. Gerçekten şu an ortalarda salınıyoruz. Bunun dışında direncimiz 28.500'lerde var. Hemen üstünde 29.300'lerde var. Evet, XRP'yi konuşmak istiyorum aslında. XRP'de bir olayımız var. XRP'de bak böyle biz zaten videolarda bahsetmiştik. XRP'de bir yükseliş bekliyoruz demiştik. Hatta ondan sonra bayağı bir teşekkür aldık. Yani hani o XRP'deki gizli fırsatı ortaya çıkardığımız için. Ama şu an artık birazcık bence dinlenme zamanı. Bakıyorsun burası market cap bu arada. XRP'nin market cap'i ta bak 2022 Mayıs'tan beri gelen artık dirence gelmişiz market cap olarak. Bu market cap biliyorsun başka coinlerden yiyerek genişler. Burada dirence gelmişiz. XRP'de birazcık dinlenme zamanı bence. Evet, şimdi şöyle bir şeye baktığımız zaman da bir saniye. Evet. Şimdi XRP'nin teknik analizini aslında çok hızlıca yükseldik. Direncimiz hani buralarda, yani 56 sentlerde orayı kırdık. Yani şu an aşırı yükseldiği için aslında birazcık dinlenmesi lazım daha sağlıklı bir analiz için. Ama destekte 52'lerde var. Ya bu yükselen takoz bunu böyle aşağılara kırsa ben neden kırmadı demem. Onu söyleyeyim. Şu an 50 sent destek, onun altında 45 sentlerde destek. Yani piyasa böyleyken ben mesela herhangi bir dava tarafında netleşmemişken birazcık şey yaparım yani, kar almaya da bakarım, onu da söyleyeyim. Kısa vade girdiysem. Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'da neyimiz var? Evet, canlı yayınımız, daha doğrusu videomuz ağız alışkanlığı devam ediyor. Kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster. Şimdi Ethereum'da cılız destek nerede var? Yani buna bakıyoruz. Bak Ethereum'da cılız destek 1744 ya 1700 ve 1750 dolar bölgesinde var. Yine 50 dolara bağlamış. Her 50 dolarda bir destek. Onun arkasında 1700, 1500, 1550'ler var.
Arkasından işte ta şeye gidiyoruz, gerçi burada 1300'lere gidiyoruz. Böyle bir orta kararlı destekler var. Ama babalar gibi direnç 2000 dolara çakmış. Hatta burası bu ya geçen de böyle gördük kanka. Ya 2000-2900 dolar bu kadar manyak bir aralık olamaz bence. Ama 2000 dolar da başlayan çok sağlam bir direnç var. Şimdi ben ne demiştim? Şuralarda kalırsa pozisyon açacağım demiştim. Biraz tabii hala açmadım, onu söyleyeyim Ethereum'da. Gerek işte buradaki pozisyonun desteğin birazcık zayıf olması, gerek burada babalar gibi 2000 dolardaki direnç, ama zaten bizim buradaki hedefimiz Ethereum'da 1700, 1980, maksimum 2000 dolar bile değil yani 1980. O yüzden böyle 1-2 gün daha kalırsa burada birazcık piyasada hafif bir hareket verirse, yani burada şu da çok mantıklı değil. Evet burada kalsın ama her şey giderken aşağı Ethereum'un yeni bir kendi içinde bir hikayesi, bir lokomotifi, bir katalizörü olmadan da burada hani kalması da çok bir güven vermez. Onu söylemeye çalışıyorum. Birazcık genel markete de bakmak lazım ama biraz nötr kalırsa en azından genel market biraz pozitif olursa, burada da bu 1780 üzerine kalırsa ben burada pozisyon açar. Buradaki 200 dolarlık pozisyonu kovalarım yani, onu söyleyeyim. Evet, kripto market cap'te neyimiz var? Genel bütün kriptolarda bizim desteğimiz şuralarda vardı. Evet, şöyle bir desteğimiz var ama yani böyle bir salınıyoruz. Yani çok sert gittik tabii. Burada benim dikkat çekmek istediğim şöyle bir durum var. Evet, şöyle bir şey sanki var. Evet, bir ikili tepe. Eğer bu böyle bir çok sağlıklı olduğunu söyleyemem bunun. Ama bu çalışırsa kanka bizi nerelere götürür? Şöyle bir götürme yapabilir yani. Böyle bir iniş yapabilir. Şöyle bir hareket yapabilir. Evet, bunun için tabii ki de 1.31 trilyon doların üzerinde tutunması, yani bunun olmaması için tutunması lazım. Ama yani şeyimiz bu. Biraz sıkıntılı tabii. VT Cross zaten sat vermiş. 4 saatlikte bir genel market için söylüyorum. 1 saatlikte sat vermiş ve bir günlükte ne vermiş? Bir günlükte orada al ver. Uzun vadede biraz daha böyle 2-3 haftalık trade'lerde ben biraz daha iyiyim diyor yani. Ethereum'u Bitcoin söylemedik ama hadi bugünlük böyle olsun. Total 2'ye baktığımız zaman Total 2'de neyi var? Total 2 aslında düşmeye çalışıyor ama bir yandan ısrarla da piyasaya, pozisyona, hat içerisine girmeye çalışıyor. Böyle bir şey var. Hatta bunu şöyle biraz güncellesek çok da abes olmaz. Şu an bu durumda şunları bir silelim kanka. Şöyle bir durumda. Evet, yani burada aslında destek bölgesi 596. Onun altına kırarsa gene bir salınım yapar. Ama yani şu an ne yapar abi? Maksimumda bize vereceği 629. Yani maksimumda hadi %10'luk bir yükseliş yapsın. Şu an daha fazla bir potansiyel bence beklememek lazım. Onu da söyleyelim. Evet, Gold'a baktığımız zaman altına bakıyoruz kankalar. Romalılar, evet, canlı videomuz devam ediyor. Şimdi burada Burada neyimiz var bizim? Evet, bir düşüş yaptı aslında altın. Şöyle bir yükselen takozdan çıktı. Ama işte genel piyasalar vesaire falan. Ya şu an ya baktığında çok büyük bir yeni bir ATH ben beklemiyorum aslında. Yani 1981. Gerçi ATH'da da çok bir şey yok yani. 30 dolar, 20 30 dolar var yani. O bölgelere. Ama yani bence birazcık buradan salınım yapması mümkün olabilir. Biraz işte Fed'in tabii ki de yapacağı açıklamalara bağlı. Çünkü Fed de şimdi biraz oralarda saldı. Genel piyasalar da saldı. Çünkü 33 gün falan var. Ne kadar var? Daha fazla var belki bu Fed'in toplantısına. O yüzden piyasalarda birazcık şey yapıyor. Şuralarda göstereyim bak. Nerede Fed? Burada. Yani 30 kaç gün var? 33 gün var yani. 33 gün var. Böyle bir rotasyonda birazcık beklemeye geçti yani piyasalar. Destek bölgesi 1964. Direnç şurada var biraz 2000 dolar ve onun üzerinde 2010 dolarlarda var. 4 saatlikte al sinyali vermiş. Altın 1 saatlikte de al vermiş. Genel olarak aslında pozitif yani. Uzun, yani biraz da orta vadede herhalde belki birazcık yatırımcılarda şey kafası var. Demin söylediğim bu şey var. Fed toplantısı var. Biraz daha birkaç haftalık trade'lerde ki bu 33 güne denk geliyor 4 saatlikler, 4 gün şeylerde düşünürsek, yani Fed toplantısını düşünürsek orada da sat sinyali vermiş. Peki şöyle geçelim. Silver'da, gümüşte neyimiz var kanka? Gümüşte aslında bak şu bölümü geçtiği için bir kuvvetli bir yükselişi gördük. Beklediğimiz hareketi yaptı aslında 24 dolarlarda şu an. Bence bayağı güzel gitti yani gümüş ve 25.60'larda bir direnci var. Onu söyleyelim. Yani orayı kırması bence birazcık şu ortamda bence biraz zor olabilir. Evet. Şimdi destek nerede var? 22.90, direnç de işte 25.60'larda var. Evet. Şimdi sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz ve VT Cross 4 saatlikte sat vermiş, 1 saatlikte al vermiş, günlükte ne vermiş? Günlükte pozitif herhalde. Evet, yani biraz daha pozitif duruyor altına göre aslında günlük tarafta. Evet, sen ne düşünüyorsun kanka? Yorumlarını mutlaka yaz, kanala abone ol, like tuşuna bas ve evet, hoşça kal. Bye bye. Evet.